Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bakın böyle oyuncaklar var. Bunları slime'ın içinden çıkarıp bir tanesini yapacağım. Bir tanesini de diğer videoya bırakacağım. Arkadaşlar biraz bunu açması zor. Yani bunu ben açıp da karşınıza çıkıyor mu bilmiyorum yani. Durduramıyorum da. Evet arkadaşlar, yırtıyoruz şu an. Şu anda yırtma aşamasındayım. Birazdan sizlerle birlikte oyuncak birazdan sizlerle birlikte olacak derken oyuncağımız geliyor arkadaşlar. Oyuncağımız geliyor da bu dış kapı çok zor bir şey galiba. Oyuncak bozulmasın diye yapmışlar. Abi bu açılmıyor. Bu ne arkadaşlar ya? Vallahi bak bulamıyorum nereden açılıyor bir de. Bakın arkadaşlar yırtsam bunu ben. Lan <laughs> yırtamıyorum ki. Yırtılmıyor arkadaşlar, oyuncağı o kadar sağlam yapmışlar ki. Bakar mısınız oyuncağın tipine bakın. Ya bu nasıl bir tiptir Allah aşkına. Video çekeyim diye aldım şu an var ya, zorlanıyorum gerçekten bunu. <laughs> Arkadaşlar artık sık sık Mobile Legends videosu açacağım. Söyleyeyim arkadaşlar, bir saniye geliyorum. Arkadaşlar bunu açtım ve geldim. Şu an arkadaşlar slime'ına çok dokulu hafif. Yani bakın buradan şey yapıyoruz. Arkadaşlar içinde bir tane oyuncak var. Bu oyuncağı almaya çalışacağım. Oha, kuru kafa. <laughs> Arkadaşlar kuru kafası falan çıkıyormuş da. Yani arkadaşlar kolay mı çıkıyor? Çok kolay çıkıyor. Ama biraz da şey, biraz da zor yani. Her yerine de şablon. Bak arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bir şeyse bak parçaları var bunun. Bak böyle slime'a tuttu parçaları, bunları birazdan Yıkarım ben videoyu öyle devam ederiz. Çünkü bu böyle olacak değilse çıkarayım sizlerin de. Arkadaşlar bir tane daha var. Onu da bir tane daha videoda atacağım. Bu videodan sonra hemen bir tane daha video geliyor. Hemen hemen bak 2 saniyede. Sesi de var ya, bildirim geldi an videoya girin. Bu videoyu kaçırmayın abi. Lan abi içindeki oyuncak ne oyuncağı bu? Bu arkadaşlar şöyle bir beyin gibi bir şey çıktı. Yani burada bir tane beyin gibi bir şey var. Arkadaşlar slime'ı da bu. Yani şimdi arkadaşlar bunu yıkayayım ben, hemen geleyim. Arkadaşlar geldim ben hemen. Bütün oyuncakların slime'ını yıkamaya da çalıştım yani yıkayabildiğim kadar arkadaşlar bu kadar çıkıyor. Yani arkadaşlar şu an kollarını birleştiriyorum da biraz zormuş bu aşama. Bir tanesini koydum. Şimdi diğerini koyacağım. Bu arada arkadaşlar bu Goblins dünyasındanmış. Yani o dünya ne? <laughs> Biz daha bilmiyoruz biz dünyalılar. Biz uzaylı olsak bizim de haberimiz alırdı. <laughs> Olurdu. Yani arkadaşlar öyle ama ya uf. Zor. Zor arkadaşlar, zor. Zor zor. Yani yapmak kolay değil. Oradan bakması kolay. Arkadaşlar içinden beyin çıktı. Yani video bu kadar olsun. Çünkü bunu yapamadım. Ha arkadaşlar. Şimdi de bir tane daha video geliyor. Size şöyle göstereyim. Hoppa, bu kadar. Görüşürüz men.